Artıyor, yenileri yapılıyor. Şu anda doksan binleri geçmiş vaziyette cami var Türkiye'de. Peki Osmanlı Devleti'nin bitip de Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu bin dokuz yüz yirmi üçlü yıllara baktığımızda ne görüyoruz? Osmanlı'dan yeni Cumhuriyet'e on iki bin cami kalmış, geçmiş. Daha doğrusu şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin yedi yüz seksen altı bin kilometrelik alanları içerisinde on iki bin cami vardı bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet kurulduğunda. Peki o zaman nüfus ne kadardı? Tam kesin olarak belli olmamakla beraber on üç milyon civarında olduğu söyleniyor. Ben bunu hep hesaplardım. Ta kırk sene evvel bu Camiler Haftası kurulduğu zamandan beri hep oranlama yapardım şahsen. Bugün de aynı oranlamayı yaptığımızda bakın atalarımızın yolundan gitme noktayı nazarından bugünkü Müslümanlar, Allah cümlesinden hepinizden razı olsun, asla ve asla atalarımızın hizmetinden geri kalmamışız camilere değer vermekte ve yeni yeni camiler yapmakta. Eskiden o insanlar, durumları iyi olanlar mutlaka tek başlarına da cami yaptırıyorlardı. Bazı özellikle yüksek düzeydeki paşalar, işte devlet yöneticileri Osmanlı döneminde. Ama günümüzde de ne oluyor? Hep beraber cemaat olarak bir araya geliyoruz. Dernekler kuruluyor, paralar toplanılıyor. Bu camiler inşa ediliyor. Hizmete açık hale getiriliyor. Bu manada günümüzde sayı itibariyle oranladığımızda dokuz yüz kişiye bir cami düşüyor. Bak Osmanlı zamanında bin yüz kişiye bir cami düşerken o zamanki cami sayısıyla nüfus arasındaki oranlamaya göre aziz kardeşlerim, şimdi neredeyse dokuz yüz kişiye, bazen bu sekiz yüze kadar da düşüyor. Yani ne demek istiyorum? Biz bugün o yüz sene, iki yüz sene evvelki büyüklerimizin, atalarımızın, dedelerimizin camilere göstermiş olduğu ilgiden, sevgiden ve destekten geri kalmamışız. Aynısını icra ediyoruz, yerine getiriyoruz. Çok güzel bir durum bugünün Müslümanları açısından. Ama tabii şu andaki nüfusumuzun tamamı beş vakit namaz kılan, Müslümanlığa gönül veren insanlardan oluşmuyor.
Selamünaleyküm hocam. Ve aleyküm selam güzel insan.
Kağıt üzerinde sorsanız yüzde doksan dokuz Müslüman deniliyor. Ama ben size maalesef üzülerek söyleyeyim, yaklaşık ülkemizdeki yüzde yirmi veya yirmi beş arasında dini yönü olmayan, yani dindar olmayan ve hatta dinsiz diyebileceğimiz insanlardan oluşuyor.
Beraber yaparsınız diyorum. O da paylaşırsın. Tanışın. Tanışıyorsunuz.
Bunlar nasıl gelişti, nasıl bu hallere geldi biz de bilemiyoruz. Hatta belki hatırlarsınız bazılarınız, insanlar maymundan gelmiştir diye iddia eden bir zümre var. Bu Darwin isimli bir Yahudi bilim adamı, güya insanlar nasıl oluşmuş, şöyle şöyle oluşmuş, şöyle şöyle olmuş, en sonunda maymun iken biraz daha gelişmiş insan olmuş diyerek bilimsel yönden de Avrupalıların bile kabul etmediği bir iddiadır. İnsanların maymundan geldiği iddiası. Bunların da gayesi şu: kardeşim cennetmiş, cehennemmiş, hesapmış, kitapmış, yok böyle şeyler. Ya işte maymun iken tesadüfen insan olduk. E, öyleyse yiyelim, içelim, gezelim, tozalım, eğlenelim, her naneyi yiyelim. Ölünce itim, iş bitiyor zannediyorlar. Hayır. Hani şairlerimizden Necip Fazıl'a ait olduğu söylenen bir söz var. Ya imanla yükselirsin ya inkarla çürürsün. Bu yol mezarda bitmiyor. Gittiğinde görürsün. Evet, bazıları zannediyor ki ah yiyelim içelim, ondan sonra yok olup gideceğiz. Hayır.
Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu?
Ölüm yeni bir aleme girişin kapısıdır.
Olmaz.
Yok oluşun bir sahnesi değil, yeni bir aleme geçişin kapısıdır. Hazreti Ali diyor ki, insanlar uykudadırlar, ölünce uyanacaklardır. Yani öldüğümüzde o zaman farklı bir aleme geldiğimizi anlayacağız. Ölümün bir yok olmayış süreci olduğunu göreceğiz. Tabi bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerime var. Ben bu ayetleri zaman zaman okuyunca kendim şahsen ferahlık duyuyorum. O insanların birçoğunda iki yerde pişmanlık konusu dile getiriliyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'in yirmi üçüncü suresi olan Müminun suresinin doksan dokuz ve yüzüncü ayetlerde Allahu Teala orada bir hatırlatmada bulunuyor. O imansızların, dünyadayken Allah'a inanmayanların, işte buraya geldik tesadüfen, yiyelim, içelim, gezelim, tozalım türünden hayatı lay lay lomlarla geçiren, ibadetten, itikattan uzak olan insanlar öldüklerinde gerçeği anlayınca yalvaracaklar. Allah'ım ne olur, hakikati anladık.
Hesap varmış, kitap varmış, bunu anladık. Ne olur bizi biraz geri gönder de yapmadığımız sorumlulukları icra edelim diyecekler diyor. Ya bir ikinci pişmanlık safhası da mahşer günü dediğimiz tüm insanların Hazreti Adem'den başlayıp da kıyametin kopuşuna kadar gelecek geçmiş bütün insanların diriltileceği ve hesaplarının görüleceği o mahşer gününde de yine pişmanlıklar, yalvarışlar, ne olur Allah'ım bize bir şans ver, gidelim, ibadet edelim o dünyada da burada şimdi sıkıntıdan kurtulalım diye. Ama onların hiçbirisinin de geçerli olmayacağını Allah-u Teala haber veriyor. Tabi bunlar bizlere, bizler tarafından, hocalar tarafından sizlere zaman zaman vaaz nasihatlerimizde dile getirerek o güne hazırlanalım istiyoruz. İş işten geçmeden, fırsat elden gitmeden bu canlar yaşadığımız bedenden ayrılmadan, bedenden can ayrıldığı andan itibaren artık sorumluluk bitiyor.
Var mı bir şey bunlarda?
Ondan sonra yalvarsak da yakarsak da geri dönüş yok. İşte aziz kardeşlerim, bu anlamda şu camiler ve burada okunan ezanlar bize Müslüman olduğumuzu hatırlatıyor. Müslümanlıktan bir haber yaşayanlara da aslında günde beş kere Allah'ın davetini hatırlatıyor. bin dokuz yüz yirmili yıllarda İstiklal Marşı yazıldığında biliyorsunuz bunu yedi yüz yirmi beş tane kişi şiir yazdı. Fakat bir tek Mehmet Akif'in şiiri benimsendi. O